Bak bunlar beni istiyorsa ona beni verelim arkadaşlar diyeceğim de vermeyelim oğlum beni. O imdat. E, alo. Yardım arkadaşlar, yardım. Q gelsin, Q gelsin, Q gelsin. Vallahi dönüp keseriz ha bunları. <laughs> Oğlum nasıl bir şampiyon bu ya? Allah kitap rızası için söyler misiniz? Bu ne ya böyle? Hepinize selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Shima. Bugünkü videomuzda Riven aldım. Riven oynayacağım. Ormanda da çok güçlü olan bir şampiyon. Top'ta da çok güçlü olan bir şampiyon. En son hatırlarsanız top'ta oynamıştık. Bayağı da iyiydi. Şimdi dedim ki bir de jungle'da oynayalım. İkisi arasındaki farkı direkt görmenizi istediğim için videoyu başlattım. Tek şu jungle'ımızı bir dönelim. Daha sonrasında bota bir gank de atılabilir. Çünkü rakip bot lane'e baksanıza bayağı agresif oynuyor. Totem falan bakalım. Belki mid'e de gank atılabilir falan diyeceğim de Akali ile uğraşmak biraz problem. Lee Sin falan alsaydım daha kolay olacaktı benim açımdan ama Lee Sin'i banladı bizim takım, o yüzden alamadık. Şimdi şu golemleri falan alalım. Daha sonrasında bir bota gank atmayı düşünüyorum da bizim çocukların da trade'e girmesi gerekiyor. Adamların canı fullken anca flash'ını falan alabiliriz. O yüzden ben direkt kesmek istiyorum da bakalım nasıl olacak. Şöyle bir saldırı atıyorum. Totem var mı burada? Totem de yok. Adamları öldü Rıza baba, hadi bakalım. Bunun flash'ı gitti. Onu zorlamaya bence hiç gerek yoktu ama. Helal, güzel. O zaman bottan iki tane kill çıkartmak bayağı iyi oldu şu an. Şuradaki scuttle'a adam şuradaki scuttle'ı aldı da buradaki scuttle'a gelecek mi diye düşündüm. Gelirse bizim takımın da bana yardım etmesi gerekiyor. O yüzden şunu alta doğru sürükleyeyim de gelmesin. Gelecekse de geç kalsın. Tamam, direkt ben bunu aldım. Thresh'im yapma. <laughs> Vallahi görevimizi yaptık. Gank attık. Sakin ol kardeşim. Sen de pek bir sorunum yok. Bir base'e gidip tekrardan bota gank atmak istiyorum. Eğer adamlar açıkta oynarsa, agresif oynamaya devam ederlerse tekrardan kesip oyunu Jinx'e yıkmaya çalışacağım. Elo'da hazır yüksekken hani böyle adamlara şey yapabiliyorum. Adam baktım iyi oynuyor mesela. Direkt hani onu oynayıp bir şeyler yapılabilir. Bu gerçekten güzel bir taktik de bunu yüksek elo'da yapmaya çalışın, yoksa oynadığınız adam kötüyse siz de problem yaşayabilirsiniz, haberiniz olsun. Direkt Ninja'ya girdim. Thresh'in falan flash'ı yok. Burası wardlu mu diye bir taradım da. Ward da yokmuş, okey. En azından emin olduk yani, öyle bir iyi yanımız var. Bunlar şu an oynamayacak ve ben de şu an burada vakit de kaybetmek istemiyorum açıkçası. Şuradan bir mide falan oynay- oynasak mı diye bir düşünmüyor değilim. Akali de girmeye çalışıyor yavaştan.
De ben geldiğim anda çıktıysa o zaman burada bir yüksek ihtimal totem var ya. Evet, kendini gösterdi totem kardeşimiz. Tam zamanında gelmişiz gibi hissediyorum. Merhaba dostlar. Şunu da kesersek çok iyi olacak. Çok iyi. Valla tam vaktinde gank attım ve kesmeyi de başardık. Böyle bir şey olacağını tahmin ediyordum ya. Adam gelecekti yani, belliydi. O yüzden bir gideyim dedim. Valla başarılı da olduk. Şuradan plate'i falan almaya çalışacağım. Bir tane plate alıp çıksak iyi olabilir aslında ama. Tamam, plate'i aldık, çıkalım. Gerek yok devamına. Hem de item bitmişken bunu kullanmak da istemiyor <laughs> değilim açıkçası. Bak bu eleman ne yapıyor? Oğlum tam gelecektik. Giderek kendini öldürtmezsin be bro. Kuleye vuralım mı, ne diyorsunuz? Lulu'nun base atması gerekiyor. O base'e gitsin, bize şuradan bir iki tane hit alsak kuleden çok güzel olacak. Vur babacım vur da. Rengar mı geldi? Kim geldi? Satmayacağım takımı da. Ölmesinler. Şu an bence gidilir. Vallahi gidilir. Tamam. Giderek kuleyi de aldı. Tamam. Risk olmadan vallahi base'e gidebildik Allah'tan. Ejder de var şu an. Bizim çocuklar inşallah ölmez. Ben de geliyorum size ama. Dive falan geliyor şu an, hissettim. Çalıdan atlayacak çok belli. Şu çalıdan demiş, o yerden atlayacak çok belliydi. En azından ben kesmeyi başardım. Hatta ben bunları da keserim ha. Bir Q gelsin. Öldüreceğim inşallah onu. Onu kestim de bir H P kaldı bu. Vallahi çok milimlik ya. Vallahi çok milimlik kaldı da. Neyse. En azından ikisini de kesebildik de biz ikimiz de öldük. Akali'ye öldük değil mi? Akali'ye öldük. O biraz kötü oldu. Akali'nin early game'de kasılması biraz sorun teşkil ediyor ve hani topumuz da şu an lose. Fit diyor. O yüzden biraz problem yaşayabiliriz de. En azından Ulu Jinx'imiz var. Bufflayacak bir şeyler yapacak diye düşünüyorum. Ejderi vermezseniz adamlara çok güzel olur arkadaşlar. Geliyorum ben de. En azından free'den objektif vermeyelim elemanlara. Verdim, bunu hemen alalım.
Tamam, bunu aldık. Jhin de kestiler. Direkt alamete gidilebilir şu an. Alamete gidip alameti de alalım. Oradan orta koridoru açılabilir mi diyeceğim de üç bin canı ya. Hiç vurmamış bizim çocuk. O yüzden biraz zor gibi. Biraz vuralım. Biraz çekelim de geri. Sıkıntı yaşamayalım. Ama savaşsak daha mantıklı ya şu an. Tamam. O zaman direkt alamete dönelim. Alacağımızı aldık da bunlar kovalamaya çalışırsa zaten alamette onlara bir anda geri de dönelebilir diyeceğim de bak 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 bak. Çok şımarıyor ya. Bir tane bir tane tamam. Şuna da dönün arkadaşlar. Çok iyi de öldük birader. Alameti isteyecektim. Alameti alamadık ya iki saattir. Problem değil. Çok fazla kill aldık. Hani ben şu an yedi binim. Karşı jungle dört bin. Aramızdaki farm farkı gerçekten çok fazla. Hadi bir de size şunu da söyleyeyim. Normal bir hero değil yani Riven. Ben bunu top'ta da anlatmaya çalıştım. Açıklamaya çalıştım. Yani gerçekten çok bozuk. Oynamıyorsanız kesinlikle oynamanız lazım. Top'ta oynamanızın ya da jungle'da oynamanızın şeysi yok yani farkı yok. Ama jungle'da oynarsanız bir tık daha iyi olacağını söyleyebilirim. Çünkü jungle taşıma potansiyeli daha yüksek olan bir koridor olduğu için haliyle faydasını görürsünüz. Şunu ben tutayım da. Tamam. Midi falan açalım bir yandan. Anlatmaya da devam edeyim. Valla şampiyon bozuk olduğu için her yerde güçlü ama dediğim gibi jungle'da oynamanızın yararı var. Hani ben şampiyonu oynamıyorum ya. Ben hani Riven main değilim, top main değilim, jungle main değilim. O yüzden bir saniye. Ben bile böyle yapıyorsam, yapabiliyorsam daha doğrusu. Sizler belki top'ta main'sinizdir, bir şeysinizdir. Ya da Riven'ı oynuyorsunuzdur, hani eliniz ısınıktır şampiyona. Kesinlikle tereddüt etmeden oynamanız gereken bir şampiyon. Bayağı oynak, keyif de alabileceğinizi düşünüyorum açıkçası. Sıkıntı olmadan oynayacağınızı düşünüyorum. Şu jungle'ı ufaktan bir dönelim. Daha sonrasında iyi olan, farmı yüksek olan takım arkadaşımızın arkasında oynayalım. Hani mesela turnuva maçında belki izlemişsinizdir, kanalı Rix versus T birin maçını atmıştım ya. O maçta da aynısı olmuştu. Kha'Zix mesela jungle'ları top'la birlikte oynadı. Arkasında durdu kendini göstermeden. Bir anda boom. Yok ettiler. Tam buff at kardeşine.
Tamam, Rengar'a Rengar'a. Nereye gidiyorsun sen? Çok iyi, tamam. Vallahi bayağı iyi oyun ya. Buradan alamet, alametimiz de yok ki. O yüzden çıksak daha iyi olur gibi diyeceğim. Bunlar satmaya geliyor ha. Şş, ne oluyor? Bunlar ne yapmaya geliyor? Önümüzdeki çalıda. Çalıda demişim. Duvarda artık neredeyse. Ben şu an ölmem ve hani takımı bayağı da tanklayabilirim. Ona güveniyorum biraz. Hatta direkt şunu keselim. Şımarıyor yani, farkındayım. Hiç ona müsaade vermeyeceğiz. Kasma şansı falan yok. Bak bunlar beni istiyorsa ona beni verelim arkadaşlar diyeceğim de vermeyelim oğlum beni. O imdat. E, alo. Yardım arkadaşlar, yardım. Q gelsin, Q gelsin, Q gelsin. Vallahi dönüp keseriz ha bunları. <laughs> Oğlum nasıl bir şampiyon bu ya? Allah kitap rızası için söyler misiniz? Bu ne ya böyle? Ölmüyorum, <laughs> kesiyorum. Ama şimdi bunun da faydası oldu. Olmadı dersen ayıp etmiş oluruz. O yüzden takım oyununu güzel atlattık. Dikkat edelim. Stack vermeyelim elemana. Şu an bir tur bekleyeceğim. Hatta ben dört bin varken üstünde falan bir beşe gitsem daha tatlı olacak benim adıma. Ejder'de falan gelecek bir yirmi beş saniyesi var. Ona da en azından hazır olmuş oluruz. Şimdi ben bir tane Zhonya mı alsam diyeceğim. Zhonya almayacağım. Neden biliyor musunuz? Roket kemerle biz, e, oyun kurabiliyoruz arkadaşlar. Direkt roket kemeri de basabiliyorsunuz. Oynaksınız yani. Q'dan üç tane, bir de E olunca dört. Bir tane de roket kemeri olunca beş defa zıplayabiliyorsunuz. Bir tane de flash atın bir de. <laughs> altı defa zıplıyorsunuz. Yani bu normal değil gerçekten. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum. Alıp oynamanızda yarar var yani. Hatta Riven falan mainseniz şampiyonun hak-, şampiyon hakkında düşüncelerinizi yorumlar yaza-, yorumlar kısmına yazarsanız en azından insanlar, oynamayan insanların fikir sahibi olmasına olanak sağlarsınız, haberiniz olsun. Geliyorum. Valla roket kemeri falan kullanalım mı takım arkadaşlar, ne diyorsunuz? Ya da direkt ilk önce alamadığımız alameti alsak daha mutlu olmaz mı ya? O şey olmaz mı? Mantıklı olmaz mı? İçimde kalmıştı valla burukluk olarak. Allah'tan aldık bunu. Sekelim mi diyeceğim. Şimdi bak burada Rengar kardeşimiz, merhaba. Tamam, flash'ını aldık. Red'ini kesmeye çalışıyordu. O zaman o red'i biz alsak vergi olarak.
Bir pentamız mentamız mı var yoksa? Yok ya, yok arkadaşlar, penta falan istemiyorum. Kedicik valla <laughs> sıkıntı yaratmasın bize. Mid'e bir çöksek mi diyeceğim. Jinx buradan farmı getiriyorsa yapacağımız şey çok basit. Tapin, tap mı burası? Tap inhibitörünü almaya çalışalım. Tamam. Şunu da açalım buradan. Çabuk vurun da serisinden şey olsun. Vurmaya hedeflensin. Tamam. Bir tane daha vursa çok güzel olacak da. Buradan çıkmak, e, çıkmamız lazım. Çok güçlüyüz okey de satmayalım valla. Aslında bitirebiliriz ya buradan. Ben direkt kuleye vuracağım. Da bitmiyor ya. Olaf'ımız da olsaydı bir anda belki bitirebilirdik de. Kuleye vurmaya çalıştım. Olmadı. O zaman ben bir base'e gideyim. Yeniden doğmayı alalım. Zaten ölmüyorsun kardeşim. Neden yeniden doğmayı alıyorsun diyebilirsiniz ama hani şimdi kuleyi falan vurmaya çalıştığım anda ölebilirdik. O yüzden korktum yani açıkçası. Biraz daha oynak olalım. Sıkıntı yaşamayalım. Red'i falan ben alacağım. Şu an çok öndeyim. Hani Jinx'ten de bayağı öndeyim. Normalde dedim ya size işte Jinx iyiyse Jinx'in arkasında durabiliriz vesaire diye. Ama biz de şu an çok iyiyiz. Hani kendimi de kastırdığım için haliyle direkt buff'ları, objektifleri ben almaya çalışıyorum. Özellikle farkındaysanız Lulu da ultisini bana kullandı. Bayağı önde olduğum için haliyle sıkıntı yaşamadan oynayabiliyorduk da. Şu an Rengar'ı kesmişken direkt bence Baron'u almamız gerekiyor da atlayamadık birader. Abicim yakalanma. Hatta direkt keselim bunu ya. Kanka uçan kaçan <laughs> kurtulamıyor, haberin olsun. Çok sıkıntı şampiyon diyorum. İnanmıyorsunuz ha. Şuradan midi almaya çalışalım. Yapıştırın kuleye. Adamlar da F F'i koydu valla. Olması gerekeni yaptılar gerçekten. Lose maçtı yani, belli etti kendini. Biz de bayağı iyi oynadık. Şimdi şuradan hasarı falan da göstereceğim size. Like'ımızı falan da atalım.
Kırık kılıç yeniden dövülür.
Valla Olaf yata yata harbi az önceki koltuktaki gibi <laughs> oyun kazandı ama problem değil. Valla böyle oynayan insanları bile taşıyabiliyor bu şampiyon. Hasarı falan, tanklamayı falan da kendiniz de görüyorsunuz. Hem maksimum hasarı hem de maksimum tanklamayı sağladık. Gerçekten kaliteli, güzel bir oyundu, keyifliydi. Umarım sizler de aynı düşünce içerisindesiniz. O zaman diğer videomuzda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.